Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Kumsall. Bugün sizlerle birlikte Pompom denilen bir yerde alışverişe geldik. Ben daha önce gelmiştim ve videosunu da çekmiştim. Ama maalesef ki o da bozuldu yani. Ama neyse bir şey olmaz. Biz bugün yeniden geldik. Ve bugün sizinle birlikte yeniden bir alışveriş yapacağız arkadaşlar. O zaman girelim. Ben bu arada buraya önceden başvurmuştum yani. Kumsall Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben size yardımcı olacağım. Hoş buldum. Peki gelin buradan size buradan bir poşet vereyim. Tabii teşekkürler. Ay. Neyse ilerleyelim. Burada indirimli şampuanlar var arkadaşlar. Evet, burada indirimli şampuanlarımız var. Tamamdır, ben bakarım öyle. Tamam, bir isteğiniz olursa da anlamadığınız bir şey beni çağırabilirsiniz. Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar şimdi buradan gelelim. Bu şampuandan tek alacağım. Diğer yağlardan almayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan bir tane bu şey ya limonlu bundan alacağım. Buraya bırakacağım. Öyle demişlerdi randevuda falan da. Arkadaşlar her neyse. Bir tane bu oyun konsolundan alacağım. Sığmıyordu değil mi? Evet arkadaşlar sığmıyordu. Onu da buraya bırakabilirim. Bu arada köpek de bir şey yapmaz. Burada böyle arkadaşlar gördüğünüz üzere karakterler var böyle. Buradan bir adet ben kar küresi almak istiyorum. Bu beyaz olanı daha tatlı geldi bana. Arkadaşlar işte ondan sonrasında burada ne var? Anlamadım arkadaşlar, böyle buranın üst katı da var. Anlamadım ben burayı. Bir çalışan çağırayım. Merhaba, bakar mısınız? Tabii ki de. Nerede? Tamamdır. Bu burası. Ha, burası daha yerleştirilmedi. Ama öylesine işte eşyalarımız var yani. Bu yüzden yani eşyalarımız var. Yerleştirilmedi ama biz bunları hala satışta tutuyoruz. Tamam peki, ben bir adet şeker makinesi alacaktım ve şu ağaçtan. Ama yalnız bunları ben evime kargo yaptırmak istiyorum ve evime gittiğimde oraya ulaşsın. Tabii Kumsall Hanım, bunlar hepsi mi? Evet. Tamam, bunlar şu alacak kalacak burada. O zaman kalsın, biz size özel paket yapıp da kaldırabiliriz. Peki tamamdır, ben alışverişime devam edebilirim. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi biz buradan gidelim.
Ay karakterimi unuttum ama neyse zaten yani karakter yerinden de alırız, sorun değil. Okey. Arkadaşlar bir şey olmaz. Şimdi biz gidiyoruz. Hızlıca hemen geldik. Burada üst kat var arkadaşlar. Bence bu üst katı da aşırı güzel. Bu figürlerden var. Ne? Bunlar ama renksiz. Ay ne bunlar ya, ne biçim. Arkadaşlar böyle devamları bunu iade kalkıp onu filandır. Ben buradan bazı elbiseleri almıştım. Şu bunu da hiç beğenmedim. Aa, arkadaşlar bakar mısınız bu elbise çok güzel bence. Almamıştım. Ben bundan alacağım. Çok düşünüyorum. Neyse. Biz gelelim geçelim arkadaşlar. Burada şey var. Bize yeni bir poşet lazım olacak sanırım. Ya da saçma var. Ya arkadaşlar zaten gerçekten yapmadım. Saçma biraz ama zaten hepsini evime göndereceğim. Bu aslında yüz kremi var. Evet, ya da yüz kremi tam bilmiyorum. Neyse ben bunu da çalışana vereyim en iyisi. Nerede kumsalanım? Alayım ben. O zaman ben hatta bu alışveriş boyunca full alayım yani. Tabii ki de öyle olsun. Arkadaşlar yani burada. Mesela bu siyah sanırsam. Bunu alacağım. Arkadaşlar gözlüğü alacağım. Şu. Görürseniz. Bunu ya da almayacağım. Tabii tamamdır. Biz buraları bir gezelim geçelim. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada yemek bölümü de var. Çok güzel bence. Çok iyi. Burada ondan sonrasında şey yer var. Neyse. Kumsal Hanım tamamdır. Siz bana direkt siparişlerinizi verin. Ben size sonrasında yollayacağım. Tamamdır. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar ve alışverişimizi yaptık. Siz de gördünüz. Ay ben bunu merak ettim ya. Bu da beyazmış. Ama bu da mormuş. Neyse verelim biz. Alışverişimizi yaptık. Şimdi otele bence gidelim mi ya abi bence. Ve ikinci bölümü yarın gelecek arkadaşlar. Size ben demiştim yani zaten arkadaşlar. İkinci bölümü geliyor yarın dediğim gibi. Orada da kayak merkezine gideceğiz. Burada şimdi burada bir mağaza vardı şimdi. Gördüğünüz arasında. Bu pencerelerden de görmüşsünüzdür kar falan olduğunu. Karı. Kar arkadaşlar. Bakar mısınız yine? Burada şey. Bence burası yerleştirilirse oralar bence çok güzel olur. Tamamdır Kumsal Hanım. Sizin için rahat olsun. Biz size göndeririz. Tamamdır. Teşekkürler.
Neyse. Ben çıkayım en iyisi. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma ve videoma abone olup like atmayı unutmadıysanız bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.